Yepyeni videoya hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bugün yüz on sekiz gen olmak için ilk hazırlıklarımıza başlıyoruz ve iki bin üç yüz T L'lik o efsane F C Points paketini satın alıyoruz bu videoda.
Evet.
Ve birazdan yapacaklarımız için, alacaklarımız için, harcayacaklarımız için, her şey için like'larınız çok ama çok değerli ki like'larınız benzin deposu, like deposu dolarsa bugün iki bin beğeni olursa okulların açılmasına ilk gün, hani yeni video saati gibi hafiften de olacak zaten.
Full full fullleyin.
Bu ilk video özel aslında. Hepinizden like'larınızı da, yorumlarınızı da, hype'larınızı da herkesten bekliyoruz ve bunlar yapıldıysa bu efsane videoya hazırsınız demektir. O zaman hadi başlayalım. Evet, nasılsın ben?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim ben de ve evet, hayırlı olsun.
Şimdi e, ilk olarak Yıldız Beti'nden başlayalım.
Geldik Yıldız Biletine.
Bas gelsin, bütün ödüllerin hepsini al.
Oy, hepsi beraber tek pakette geliyor ve
Yola gitmedik. O son paketten demek yüz dört yüz beş çıktı.
ne geldi?
Direkt bas ya.
Sondadır zaten. yüz beş Sangante gelmiş.
yüz beş geldi. Evet, bas.
Evet, bunları da bu şekilde aldık ve tabii ki bir zahmet de olsun. Çünkü dolu oyuncu geldi. Hemen buradan da aktarımları yapalım. Fark eder mi Messi'ye gelelim. Şöyle tıkladık Messi'ye. yirmi dokuz, otuz.
Fulle fulle.
Oha, daha yetmiyor bile. Ondan sonra azıcık buradan da Barella'ya da buradan şey yapabiliriz. Geldik. Şöyle bir on on bir yine olmuyor. on dört tamam, güzel. Tamam, burayı bitirdik rahat bir şekilde. Burası bitti.
Evet, uzatmalar.
Geldik uzatmana.
Geliyoruz.
Aynen öyle.
Bakalım ne çıkacak iki yüz ellilik paketten.
Ve hemen geçiyoruz. Buradan tıkladık.
Evet.
Haydi gelsin.
Geldi paket. Şimdi bakalım ne çıkacak paketimizden. Hocam bu arada dün akşamki maçı konuşalım mı?
Konuşalım mı ki? Gerek var mı?
Konuş. Var.
Ne diyeceğiz ki?
Ne diyelim?
<laughs> Diyecek bir şey yok ki oğlum.
Yani hocam aradaki seviye farkı o kadar yüksek ki ve bu seviye farkı maalesef ortaya çıktı.
Evet.
Bir de hoca Gürcistan maçının kazanan kadrosunu burada da çıkarınca özellikle orta saha hiçbir şey yapmadı. Maalesef takımda böyle nasıl diyeyim, bana göre şahsen birkaç tane böyle elinden geleni yapmaya çalışan oyuncu vardı. Mesela bir Kenan, bir denedi en azından çocuk bir şeyler yapmayı. Mesela bir nasıl diyeyim, e, Uğurcan Çakır özellikle ilk yarıda iyiydi. Uğurcan zaten ilk yarıda o kadar kurtarmasa ilk yarı daha farklı bir üç sıfır değil de altı yedi sıfır olacak pozisyonları yakaladılar. Sonuçta da altı sıfır bitti. Bulgaristan üç tane yedi İspanya'dan. Biz altı tane yedik. Vallahi bilmiyorum bakalım ne olacak.
Biz niye o kadar yedik ya? Sorun o.
İşte biz niye yedik? Biz, biz çok açık oynadık hocam.
Gereksiz açık oynadık.
Çok açık oynadık. Yani sen İspanya karşı böyle oynarsan İspanya sana altı değil on altı tane de atar.
Aynen öyle.
Yani biraz hocanın da kadro tercihleri, belki bir beşli defans denese, belki bir şey denese, oyunu kitlemeye çalışsa, hani yine kitlese de bu takıma karşı kitleyemezsin. Zaten adamlar o ceza sahası önüne bir çekiyorlar. Aynı Barcelona gibi. Oraya çöktükten sonra adamlar zaten bir şekilde o boşluğu bulup golü atıyor ve burada yola gidiyoruz.
Gidiyoruz.
Kale.
Stoper. Hübers mi yine?
Yani zaten
Ya üç binlikten çıkıyorsun zaten. Bari bir yıldız paketten çıkma ya. Yıldız paketten çıkma ya.
e, yenmek zaten e, imkansız gibi bir şeydi de bu kadar skor biraz rezillikti yani. Çok gerçekten gerek yoktu buna.
Evet. Evet.
Ayıp yani. Bir de kendi sahandasın.
E bir de o kadar güzel seyirci var. O kadar güzel insanlar.
Ne kadar güzel bağırıyor. Dakika daha yani ilk üç beş on ne kadar güzel yuğuluyor böyle. Hani ses fena geliyor ama çok kötü yani gerçekten.
Sonra öyle olunca ne oluyor? İnsanların da haklı olarak morali düşüyor.
Düşer tabii.
Baktığımız zaman. İşte dediğim gibi hocam çok açık oynadık bence. İspanya karşı oynamamamız gereken seviyede. Hani sanki biz şeyiz, nasıl diyeyim? Fransa falanız da ondan böyle oynadık yani.
Evet.
Ne dedim hocam, yapacak bir şey yok. Önümüzdeki maçlara bakacağız.
Diğer maçları kaybetmek lazım. Bunu kaybedersin. Herkes bunu bekledi zaten.
Artık bu geri kalan Bulgaristan maçının iki maçı da Gürcistan maçında da hatta yapma lüksümüz yok.
Evet. Bunların hepsini kazanalım, sıkıntı yok.
Çünkü Gürcistan dün üç sıfır yendi.
Çünkü zaten her şey belliydi. Bunlar birinci olacak, biz ikinci olacağız.
Evet.
Grup çünkü o yönde.
Evet.
Kimse de İspanya ikinci olacak demez.
Yok.
O yüzden yapacak bir şey yok. Geçmiş olsun.
Şimdi bizim İspanya'yla diğer maçımız grubun son maçı.
Evet.
Orada da hani şey diyenler var da ben yapacağını sanmıyorum. Hani İspanya gruptan çıkmaya zaten garantiler. Rotasyon rotasyon yapar.
Ha, İspanya'yı mı yenecekmişiz orada? Rotasyonla.
İnşallah işimiz o maçta galibiyet olmadan biter.
O, o maça, o maçın önemi olmasın.
O maçın doğru diyoruz. Hiçbir önemi olması öteki türlü öteki türlü İspanya'nın yedek takımı bile hani bu yedekten gelenler, Ferminler, bilmem neler, oynamayanlar oyuncularla.
Bomboş maç olsun. Onlar da onlar da bir o kadar değerli zaten. Öyle bir sorun da var.
Evet.
Yani kenardaki adamlar boş değil.
Evet.
Öyle bir takım.
Hocam bir de milli takıma giremeyenler falan filan da var yani bu takımda.
Çok var hem de.
Hani bu takıma giremeyen adamlar hani direkt kadroda olmayan oyuncular bile çoğu milli takımda banko ilk on bir oynar.
Yani öyle. Yapacak bir şey yok. Sıkıntı yok diyoruz yani.
Evet.
Sıkıntı büyük. De sıkıntı küçük de olabilir. Emin değiliz.
İşte dediğimiz gibi bu iki tane Bulgaristan maçında ve Gürcistan maçını mutlaka kazanmamız lazım. En zor maç zaten hani İspanya maçları dışında Gürcistan deplasmanında yendik.
Onu yendik.
İşte sonra bakalım ne olacak. Vallahi hocam benim korkum ne biliyor musun? Bulgaristan deplasmanında puan kaybı.
İşte öyle bir şey olabilir ya.
Yaşamadık mı daha önce?
Yaşanır.
Euro iki bin dört, Euro iki bin yirmi dört elemelerinde Letonya elendiğimizden beri böyle şeyler yaşanıyor.
Yine yaşarız. Evet. Evet, şimdi ne geliyor bakalım buradan. Yine mi stoper?
Ya yeter Almanya stop. O hocam bak bir de bak inadına bu adamlar hep gidiyorlar.
Aa, bu kim?
Hep, gidiyor hep inadına bu adamlar stoper getiriyor.
Aa, başka bir geldi.
Niye ya?
Bilmiyoruz. Gerçekten ilginç. Hep stoper. Vogt, Mogt bu. Hep stoper, stoper, stoper.
Evet.
Şimdi Pogba'ya da geldik. Buradan da bilette ne alıyoruz buradan da?
Evet alıyoruz alıyoruz.
Alalım buradan da.
Burada bileti daha çok ödül var.
Aa, evet.
Bütün ödüller.
Burada gerçekten gördüğümüz bütün ödüller var. Paket bile geç geldi. Çünkü hepsi burada.
Mareka, Marekamşik de var.
İs-, İsviçre.
Kim geliyor?
Bir dakika bir dakika.
Hamsik'in önünde derken?
Hamsik'in önünde mi geliyor bu? Ha, Hamsik'i biz aldık aldık.
Aha.
Aldık aldık. Tamam, ben dedim ki Hamsik'ten nasıl önde geliyor?
yüz yedi, yüz beş, yüz üç.
O Napoli forması güzelmiş.
Güzel, bunları da almış oluyoruz buradan. Hayırlı olsun diyelim.
Aa, oyuncu limiti olmadı.
Evet, dolmadı harbiden.
Şaşırtıcı.
Şimdi uzatmalara geçiyoruz.
Evet Enes hocam.
Uzatmalarımızdan da. Ha bu arada şunu da söyleyelim. Ee, hala bu La Liga reklamı izlemediyseniz, çünkü mantıken ikonlar maçı başa geçti ya. Burada kayabilir, unutabilirsiniz. Buraya bir gelin tıklayın.
Evet, güzel güzel hatırlatma.
Yani bunu da belirtelim. Çünkü ben yani hesapları kontrol ederken bir iki tanesini yapmamışım öyle.
Ama
Unutmuşuz. Hemen hallettim orada.
ama onu da bazen kaldırıyor.
Evet, o da var. Süresi de geçebiliyor.
Süresine geçebiliyor yani.
Bir kontrol edin ama. Ben dün bir baktım.
Ye, ye, yenisi gelene kadar onu orada tutmayabiliyorlar.
Yaptık yani. Aynen.
Bazen kaldırdıkları da oluyor.
Şimdi ikincisine geçelim.
Hocam keşke bu bizim grupta e, birinci takım olarak birinci torbadan diyeyim İspanya yerine Almanya gelseydi ya.
Geçti artık, yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok.
Üçüncüsü de geliyor. Ve üçten evet.
Yüzgen.
Bunları da aldık. Şimdi hemen buradan da geçelim mağazamıza.
Geçelim Enes hocam.
Bu arada yeni okul dönemi hayırlı olsun herkese.
Evet.
İnşallah sıkıntısız, başarılı herkes atlatır.
Allah herkese herkese zihin açıklığı versin.
Aynen öyle, amin diyoruz. Ve hadi artık bir yüz on bir. Şaşırt. Bu kim? Yine stoper.
Ya bu takım kim ya? Hırvatistan mı?
Cremonese mi?
Hırvatistan takımı mı bu ya? Hırvatistan.
Yok yok, biri yazmıştı geçen, hatırladım, sormuştuk. Cremonese mi bir şeydi galiba.
Başiret Başirotto. Otto diye sağ bek vardı Milan'da zamanında.
Başirotto yüz altı gen.
Evet.
Burada da çıkarmış oluyoruz. Şimdi geliyormuş konumuza.
Evet gelelim.
Yine aslında aslında mağazaya geri dönüyoruz.
Evet.
Ve geldik buraya. Evet, geçen de geldi buraya.
Evet.
Bu paket geldi.
Bu paket geldi ne geldi? Büyük Kaptanlar F P güçlendirici geldi. Ve iki bin iki yüz doksan dokuz, iki bin üç yüz lira diyelim.
Evet.
on altı bin F C Points alma imkanımız var. Biliyorsunuz bu paketi böyle arada getiriyor ama getirdiklerinde nasıl oluyor? dokuz yüz liraya altı bin F C Points oluyor. Ve bu, bu paketi de hep Pop hesabından biz alıyoruz. Çünkü mağazadaki diğer F C Points haberler oraya gelelim hocam istiyorsan.
Gelelim orada.
Oradaki paketlere göre buradakiler, o gelenler çok ucuz. Mesela orada dokuz yüz liraya altı bin F C Points oluyor. Burada sadece bir bonus olarak bunu aldım mı buradakiler gider muhtemelen. Mesela dört bin veriyor. Mesela orada iki bin üç yüz on altı bin var mesela, şimdi birazdan alacağız.
Evet.
Burada ne var? on bin var.
Aradaki fark fena.
Yani bu oyunda F C Points almanın en mantıklı yolu bu önerilen kısmına gelen diğer paketler. Buradan almak zaten o zaten direkt F C Points benim hiç bakmayın bile, oradan kaçın.
Buralar çok kötü baksana.
Kaçın kaçın.
on beş bin için dört bin beş yüz istiyor.
E, en alttakine bak, F C Points'e bak direkt o, heh.
Bu zaten. Bu çok kötü bu.
Evet.
Burayı direkt açıyoruz.
Buradan kaçın. Yani şimdi bu paketi alacağız. Bu paketi almaktaki amacımız şu. Normal iyi bunu niye getirdi?
Tabii ki şey değil.
Diyor ki aa on altı bin F C Points'e ne alabiliyoruz şu an oyunda? Çoğu kişinin isyan ettiği bir olay. Zaten geliyor şimdi Enes'cim.
Çok iyi bir bölüm var. Çok iyi bir bölüm.
Büyük Kaptanlar bölümünde buradaki bu paketlere on altı bin F C Points harcadıktan sonra buradan bir tane Büyük Kaptanlar oyuncusu alabiliyoruz. Onu oraya insanlar o paketi alıp buradaki yüz on bir gen oyuncular için Harcasın diye getirdiler ama biz bunu yapar mıyız? Gerek yok.
Yok.
Niye alalım buradaki yüz on bir gen oyunculara iki hafta sonra, iki buçuk hafta sonra yüz on üç gen oyuncular gelecekken bizim amacımız ne?
Hiç gerek yok.
Bu paketi alacağız.
Biz ne yapacağız?
Pogba hesabından alacağız sadece ve bu paketi yeni gelecek yüz on iki, yüz on üç gen oyuncuları paketten çıkarmak için, yani yüz on yedi, yüz on sekiz gen olmak için bu F C points'leri harcayacağız.
Ve biliyorsunuz ki her böyle büyük bir etkinlikle beraber, mesela Ballon d'Or'da falan da geçen seneki yıl dönümünde yaşandı. Yeni yeni şeyler gördük. Böyle mağaza içinde paket, etkinlik içinde paketler, farklı paketler. Ballon d'Or'u mesela hatırlayın. Yıl dönümü hatırlayın. Yeni yeni paketler de görebiliriz. Çünkü etkinlik çok büyük olacak. Direkt kutlama etkinliği. Yani aslında Totti'den bile büyük etkinlik bizim oyun için.
Hocam geçen sene bence kötüydü yıldönüm etkinliği kendisi, kendisi.
Ya tabii içerik olarak müthiş değildi.
Hiç güzel bedava Arnold falan vardı, hiçbir şey yapmıyordun ya, değişti.
İşte yüz üç gen Arnold muydu o? yüz üç müydü?
Yok yüz üç değil, yüz üç o zaman maksimumdu.
yüz bir, o yüz üç en iyisi. yüz bir miydi o?
doksan ya da yüzdü.
doksan dokuz muydu? Hani şeyleri birleştiriyorduk, o etiketleri falan alıyorduk.
He, öyle bir şeyler yapıyorduk, alıyorduk.
Evet.
Çok boş etkinlikti.
Ama mağaza açısından önemli olacak. O yüzden tabii bir de bakalım yine bu büyük kaptan tarzı bir şey görecek miyiz? Artık göreceğiz gibi. Ona da yarayacak.
Hocam bak yüz on bir gen maksimumken bu kadar alana full kadrosunu yapanlar var bunun ve üstüne de kaç tane gördük.
on altı bin iyidir yani.
Karşımıza da geliyor rakiplerde. Teke tekte olsun, karşı atakta olsun, T D modunda olsun. Hepsinde F C şampiyonluğu olduğumuz için, en yüksek klasmanlarda olduğumuz için hepsinde karşımıza bu oyunculardan bir tane iki tane olanlar geliyor.
Evet.
Yani.
Şunu söyleyelim. Biz alıyoruz ama biz videolar için alıyoruz. Siz almayın. Hiç gerek yok bu paraları buna vermeye. Gerek yok gerçekten. Boşa bu parayı kendiniz için kullanırsınız. Biz burada içerik için, sizlerin de görmesi için, açacağımız paketler için, ilerideki paketler için, bunlar için alıyoruz dediğimiz gibi. Ve o zaman like'lar atılmadıysa hala like'larınız gelsin bu paket için ve hazır mıyız o zaman?
Evet.
Paketimizi satın alalım. Evet, paketimizi aldık ve sağ üstte baksana direkt eklendi oraya da. Paket de geldi.
Sayı da manidar oldu hocam.
Evet.
Sayı da top, toplam sayıdan biraz manidar oldu ya.
<laughs> on altı bin de geldi. Ve gitti mi?
Ne desek.
Gitti.
Hocam onun yanında Cevher'de de var manidar sayı ya.
<laughs> Harbiden öyle.
Neyse boş ver, bir şey demeyelim.
Ve gördüğünüz gibi ne oldu? Hayırlı olsun.
Bu paketleri şu an hiç harcamaya gerek yok. Dediğimiz gibi amacımız yeni etkinliğimiz yıl dönümüyle beraber gelecek.
Yani şu an girip buraya her şeyi yapabiliriz.
Şu an, şu an hocam, şu an anında iki tane açarsın bunu.
Darmadağın ederiz burayı. Yani burayı harbi yok ederiz şu anda.
İki ta-, bundan mesela iki, iki, mantıken iki kere falan açarsın değil mi?
Evet.
Sınırsızdır bu yani.
Ama niye? Yani gerçekten şu an oyun hani gel bunu yap buradan diyecek hakkı yok oyunun.
Evet.
Çok gereksiz çünkü. Gerçekten gereksiz. Yok oyuncunun pozisyonu şeyde kalıyormuş. İkinci pozisyonu oynayabiliyormuşuz.
Alternatif pozisyonu full oynuyormuş.
Oo, Nasıl olur ya?
Hocam alternatif pozisyonda ben birini önce koyarsam teke tekte zaten soktum mu zaten oynuyor.
Evet. Ne fark edecek ki orada iki üçgen, iki gen kaybetse?
İşte hocam teke tek öyle bir fantastik bir yer ki bazen senden çok iyileri yeniyorsun.
Evet.
Mesela geçen gün biri gelmişti karşıma. iki üç tane bu en büyük kaptanlardan vardı. Hatta Maldini vardı. Bir de kim vardı? Cruyff, Cruyff vardı. Yendim. Ama bir bakıyorsun adam geçen sene senin kadronda uzatmalar takasına verdiğin oyuncular yüz beş gen yüz altı genlerle geliyor, seni yenebiliyor. Çok fantastik bir yer teke tek.
Evet. Öyle. Ve olayımız bu şekildeydi. Bu videomuzda hem o paketi satın aldık hem paket açılımı yaptık. Dediğimiz gibi sizler almayın. Biz burada videolarımızı içeriklerimiz için alıyoruz. Ve ilerideki etkinlikler için çok daha güzel işimize yarayacak. Çünkü F P'yi biliyorsunuz biz sürekli kullanıyoruz. Harcıyoruz, bitiriyoruz.
Evet.
Yenileme lazımdı. Güzel oldu. Bayağı bir artık F P'mizde olmuş oldu.
Mesela etkinlik geldiğinde bilet de geleceği için o biletten de bin beş yüz F C points geliyor.
Evet.
Oradan da o da bin beş yüz daha eklenir. Belki bir şey daha gelirse güzel, onu da alırız yani.
Aynen öyle. Videomuzun artık sonuna geliyoruz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler. Bye bye.